Uy, uy, tinine yanduğumun. Ulan urgana düğüm atmak daha kolay be! Ulan aval aval bakacağına yardım etsene da!
Ha, öyle.
Bu tinine yanduğumunun organı adamın elinden kaçıveriyor be! Fiyakalı bağla da! Hey yavrum hey! Dur da bir bakayım sana!
Nasıl? Yakışıklı oldun mu?
Hey ne dersin be? Damat dediğim böyle olur işte!
Eyvallah!
Helal olsun sağ bu yollar uşağım! Hey hey hey, sırayla kardeşim, sırayla! Şu cavurun icat ettiği ayna da önce biz bitirelim işimizi!
Senin aynaya bakmana lüzum yok ki, sen kendin aynasın.
Benimle dalga geçme da, dalga geçme derim sana! Ayna mıyım, değil miyim? Sen onu Fadime'ye sor, hadi çıkar bakayım! Osman'ım ben! Fadime sağ kurban olsun! Şu güzelliğe bak be!
Hadi sallanma, yürü!
Öp! Çaldım. Ey!
Şerefe içelim.
Babalık, koy şu bizim plağda neşelenelim biraz.
Damadın şerefine içelim.
Gelinin şerefine içelim.
Hepimizin şerefine.
Şerefinize! Sen bekarlıktan kurtuluyorsun artık. Evinde bir bekleyenin, çorbanı pişirenin, çamaşırını yıkayanın olacak bundan sonra. Darısı benim başıma.
Ha, Fadime de benim paşıma.
Dün bizimle kavga eden sizdiniz değil mi?
Kavga değil, ufak bir münakaşaydı.
Kavga, kavga! Dayağı hem biz yedik, hem de kırık döküğün hesabını biz ödedik.
Olabilir, bir kusurumuz varsa özür dileriz.
Bu iş özür dilemekle kapanmaz. Gene kavga edeceğiz. Bu sefer hem dayağı siz yiyeceksiniz, hem de hesabı siz ödeyeceksiniz.
Uşağım, bugün nikah memuruyla randevumuz var. Kavga da etmeyeceğiz, adam da dövmeyeceğiz.
Siz etmeyeceksiniz ama biz edeceğiz.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Zahmet etme. Hadi bakalım cüle cüle.
Sizin kızmaya niyetiniz yok galiba.
Yok.
Yok.
Kimin şerefine içiyordunuz?
Yencemizin şerefine.
Ha, o yengeniz var ya!
Ne olmuş o yengemize?
İşte o yengeniz!
Ha bu domuzun uşağı paşumuza etti ses etmedik. Ama buna zan dayanmaz. İlk yumruğu atma hakkımız var mıdır?
O yumruk benim hakkım.
Oy burna.